Eş-Şekûr, Yüce Allah'ın doksan dokuz isminden biridir. Az amele çok sevap veren anlamına gelmektedir. Bu isim, Allah'ın az iyiliğe çok mükafat verdiği, iyiliklere fazlası ile karşılık verdiği manasını taşımaktadır. Eş-Şekûr esmasının zikir günü, pazar günüdür. Zikir adedi ise beş yüz yirmi altıdır. Zikir saati güneş olan bu esmanın Eş-Şekûr veya Ya Şekûr diyerek zikredilmesi gerekmektedir. Yorgunluklardan ve vücut ağrılarından kurtulmak, rızkın bol ve nimetlerin devamlı olmasını sağlamak bu esmanın en önemli faziletlerindendir.